Şöyle bakalım bir. otuz yedi kişi, sayı güzel. Bu altmış he. Beyler. Bir school tarafına doğru bakacağım.
Oy drop ta beyler.
Arkadaşlar izleyiciler izleyiciler tava istiyor.
Tamam mı?
Cilalayın abi.
Geçiyor karşı.
Tamam abi. Güzel.
Baygın.
Baygın abi.
Beyler burada.
Gel abi. Can yok onun, gel gel.
Bekleyelim, bekleyelim.
Görmüyor değil mi? Beyler sıkmanız lazım, bize bakmasın. İki baygın var.
Okan.
Bilal sis at, Bilal sis at, Bilal sis at. Bilal yapma.
Bırakma.
Bilal neredesin?
Bilal nereye?
Kaldır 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 kaldır.
Baygın.
Tut.
Tut kardeşim, tut, yapıştır.
Baygın baygın abi dur dur.
Tamam tamam.
Okan abi kit dönüyorum.
Gel.
Uy.
Bekle abi, bekle bekle, oynama bekle. Baygınımız var, canımız doldur.
Oynamıyorum, oynamıyorum zaten.
Dur ben sağdan çıkacağım, bekleyin biraz. Ben aracı alıp sağdan bunlara kalma şansım var mı? Ne diyorsun?
Var var var. Benzinle geçersen çok güzel.
Deneyeceğim abi. Ama sizin oyalamanız lazım biraz.
Bomba attı.
Beyler üç kişi yan yana durmayalım.
Gelemiyor.
Yan yana durmayalım.
Ben de maskara sıkıyormuşum ya.
Beni alsana. Beni al.
Yapma.
Bekle, koru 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 koru, bekle. Çok güzelsin. Yakında vardı, yakında vardı. Kardeş gelmiyor. Okan aynen çok güzel.
Ha bomba var önünde.
Arkaya gitti bir tanesi de.
Açış yok ki abi burada.
Evet.
Baygın.
Sen abi görürsün aslında.
Yok. Benim gözükmüyor.
Bir öne gelebilirsin Okan. Şuraya gel, şuraya gel. Kimse yok oğlum önünde.
Abi şu kenardan baksana o kayanın.
İşte abi açta düşersem direkt
Ben sen.
Yok yok.
bitirdiler.
Düş, düşmezsin, düşmezsin.
Sıkıntı yok.
Adamlar orada değil ki.
Ben bunlara full tamam, tamam.
İyi ben aşağı düş. Ben geçiyorum ya ben oraya.
Okan geleceksin, yapacağım baygını kardeşim, sıkıştıracağız. Aynen aynen gel, rahat ol. O tepede durdun, aldın hepsini.
Ben aşağıdayım abi.
Oy yerin süper.
Aldım bir tanesini.
Helal.
G G.
Helal. Hava çekecektim ya.
Helal.
Evet.
Tamam mı?
Ha.
Bun, bunlar bunlar değil ki.
Fark etmez.
O açıkta açıkta yolda.
Aynen. Tavalasanız onu.
Ben şunu alacağım bir saniye.
Ben büyük yelek aldım, o da kırık. Tüm yelekler kırık ya.
altı x mi lazım abi?
Altı fazla atabilirim.
Hı.
Abi aracı alıyor Mehmet abi.
Aldırtma.
Bir baygın.
Beyler araca geçelim.
İki baygın. Bas bas bas. İki baygın. Bas bas.
Oyna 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 oyna.
Aynen. Hı.
Mi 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 mi.
Acil. Ay benzin yok. Abi yarı yolda kalırız Mehmet abi.
Kalırız abi harbiden.
Benzin var bende de.
Kalırız abi, gerek yok. Abi kimse de benzin yok. Bir de şurada bir var. Onu alalım, onu alalım, onu alalım dur. Dur alalım şunu. Renderlamıyorum ama şu an.
Döndür lan.
Şurada ya. Yatmış oraya sprey atıyor.
Onu aldılar herhalde. Beyler benzin bırakıyorum. Şunu bassanıza be. Bak bıraktım buraya.
Hı.
Ay zamanlama atışı.
Abi benzini bastım ha.
Kimse göstermiyor kardeşim.
Hayır, bili biliyorlar. Bana fokuslar.
Helal, güzel baygın.
Alanı oynayalım mı abi biz?
Beyler mi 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 mi.
Yok bas.
Son alan, son alan. Alıp gitmemiz lazım, alıp gitmemiz lazım önce.
Bakayım bir. Alandalar ya.
Son alan abi. Ya.
Oğlum iki tane baygınları var. Canları çok kötü Okan. Binsene, binsene.
Tam bas abi o zaman. Bindim abi bas. Güdümlünüz, güdümlü vardı. Dikkatli olun. Sağ alan açık bak, zıplıyorlar.
Var var var.
Teaming söz konusu olabilir, haberiniz olsun ona göre.
Burada abi.
Öyle bir
Bu kadar.
Helal.